Reyhan. Bekliyorum seni. Çabuk ol. Hadi kay. Hop. Kaydı Reyhan. Nereye koşuyorsun? Reyhan hadi. Reyhan. Reyhan. Nereye? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Reyhan? Çiçek mi alıyorsun? Ne yapacaksın çiçeğe? Çiçeğe ne yapacaksın? Ne yapacaksın o çiçekleri sen? Reyhan.
Atacağım.
Ne yapacaksın?
Atacağım.
Nereye atacaksın?
Bu yapacağım.
Atma. Ne yapıyorsun Reyhan? Reyhan, sen ne yapıyorsun orada?
İlker gel. Gel gel.
Sen ona binemezsin ki.
Gel İlker şuna.
Nereye biniyorsun?
Bunu.
Ona mı biniyorsun?
O tek böyle.
Bin bakalım nasıl bineceksin.
Bindim. Bindim.
Bindin. Salla şimdi. Kendini salla. Salla kendini. Git ileriye doğru. Git git git. Salla. Hadi Reyhan. Ben sallayayım mı? Tamam bin, ben sallayayım. Bin.
Bindim.
Hop. Reyhan sallanıyor. <laughs> Ne yapıyorsun Reyhan? Reyhan ne yapıyorsun? Düşeceksin.
Hayır.
Öyle mi bineceksin? Öyle düşersin, öyle olmaz. Olmaz öyle, düşersin. Düşersin, düşersin. Binme öyle.
Hayır, hayır.
Hayır düşersin.
Hayır.
Hayır. Ya düşersin ya.
Hayır. İlker.
Ona nasıl bineceksin sen?
Bindim.
Nasıl bindin? Hadi bin bakalım.
Bindim.
Reyhan binemedi.
Bindim.
Nasıl bindin? Hadi kaldıramıyorsun.
He?
Kaldıramıyorsun ama.
Sen hadi.
O sana göre değil ki. Büyüklere göre o. O çocuklara göre değil. O çocuklara göre değil. Sen neye bineceksin? Kaydıraktan kay.
Kimin bu? Kimin bu?
Yok.
Kimin bu?
Hadi kaydıraktan kay sen, kaydıraktan.
Kimin?
Şu küçük kaydıraktan kay bakalım hadi.
Oradan çıkma, oradan çıkma. Reyhan düşersin, oradan çıkma. Buradan kay Reyhan. 1, 2, 3. Hop. Nereye şimdi? Reyhan. Reyhan buradan kay. Buradan kay Reyhan, buradan.